altı Şubat depremi sonrası Bahçelievler başta olmak üzere biliyorsunuz ki ağır hasardan dolayı bazı binalar yıkıldı. Daha da yıkılmayı bekleyen başka binalar var. Bu binaların altında iş yeri olan esnaflar mağdur oldular. Bazıları başka yere taşınmak zorunda kaldı, bazıları da halen iş yeri bulamadılar. Bütün bu esnafların sıkıntısını ortadan kaldırmak için bazı çözüm önerilerimiz var. Esnaf kardeşlerimizin bu mağduriyetini bir nebze de olsa gidermek için Rabia Meydanı'nda prefabrik ya da çadırdan oluşan bir çarşı kuralım. Bu geçici çarşıda bayram öncesi bu esnaf kardeşlerimiz gelsinler. En azından onlar için de bir ekonomik katkı olsun. Ya da Karaköprü'deki fuar merkezinin içerisinde esnaf kardeşlerimiz için bir çarşı oluşturalım. Evet, ya Rabia Meydanı'nda ya Karaköprü'deki fuar alanında ya da esnaf kardeşlerimizin uygun göreceği herhangi başka bir yerde geçici olarak çarşı kurulabilir. Böylece esnaf kardeşlerimiz için geçici de olsa bir ekonomik katkı sunmuş oluruz. Ve bu esnaf kardeşlerimize Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından mağdur edilen Özdiker Kuyumcular Çarşısı esnafları da dahil edilebilir. Gelin bu bayramda bu kararı alalım ve bu esnaf kardeşlerimize yardımcı olalım. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bakalım bu çağrıya nasıl bir cevap verecek?